Merhabalar. Efendim şu anda Şişli Gülbağ Selim Sırrı Tarcan İlkokulu'ndayız. Yanımda güzel mi güzel bir kardeşim var. Kardeşim ismin ne? Kaç yaşındasın?
Reklam, reklam.
On. Reklam. Bizi takip ediyor musun?
Ediyorum abi.
Beğeniyor musun?
Evet.
Aa çok güzel. Bak bak etrafımda ağzı açıklar var.
Takipteyim abi.
Ben bayağı bir terledim. Havalar çok sıcak. Buradan bir selam gönderin.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
Çok önemli. Bak çok önemli. Sakın ha, sakın sakın.
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Takip edin. Benimle kalın.
Görüşmek üzere. Tiyatro Gilima ile kalın, mutlu kalın. Görüşmek üzere.